Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde bir konuğumuz var. Babaannem Lego kanalımızda bize minik bir röportaj verdi. Hadi gelin hızlıca izleyelim. Bay bay. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Daha önceki videolarda hatırlarsanız Lego ile ilgili bazı konuklar ağırlayacağımızı ve onlarla ortak yayınlar da yapabileceğimizi söylemiştim. Ama bunlara başlamadan önce annemi konuk etmek istedim. Çünkü benim Lego sevgim, Lego sevdam küçüklük yıllarımda, 90'lı yılların en başlarında annemle beraber başladı. Benimle aynı yaşlarda olanlar hatırlayacaktır. Bakırköy'de Carousel mağazasında Toys R Us vardı. Orada çok fazla Lego seçeneği vardı. Tabii şu anki zamanlara kıyaslarsak çok az seçenek vardı. O zaman Türkiye'de Lego'ya ulaşmak oldukça zordu. Ya yurt dışına gidiyorsanız, öyle imkanınız varsa yurt dışından alıyordunuz ya da yurt dışına giden yakınlarınızdan rica ediyordunuz vesaire gibi. Şimdiki kadar kolay ulaşılamıyordu maalesef. Biz de annemle yaptığımız gezmelerde annem sağ olsun bana çok fazla sabrederdi. Saatlerce beni beklerdi ufacık bir kutu alabileyim diye. Onun için daha önce de söylediğim gibi ben bu kanalı aslında Ali Selim'e hatıralar biriktirmek için başlattım. Tabii şu an başka yerlere evriliyor ama yine de sonuçta emanetçisi Ali Selim. Bu nereden başladı? Nasıl buralara geldi? Hep annemle başladığı için, ana nokta indeks alacağımız kısım annem olduğu için onunla böyle minik bir sohbet yapmak, onu da sizle paylaşmak istedim. Hem bizlere hatıra hem de sizle çok sıcak, samimi sohbeti paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Anneme de çok teşekkür ediyorum bu videoda bize konuk olduğu için diyelim. Videoya geçmeden önce de videoyu beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın diyelim ve videoya geçelim. Evet, herkese merhaba. Daha önce de bahsettiğim gibi annem bu videoda konuğumuz. Anne hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda da söylediğim gibi bu kanalda Lego ile ilgili konuklar ağırlayacağız. Ortak yayınlar yapacağız ama ben ilk konuğun annem olmasını rica ettim annemden. Çünkü biliyorsunuz çocukluk hayalim benim Lego, Lego şehri yapmak vesaire. Ve bu tutkum annemle beraber başladı. Anne hatırlarsan seninle 30 yıl önce Karusele giderdik Toys R Us'a, değil mi?
Evet.
Toys R Us'ta ben saatlerce orada ufak kutular.
Hatırlamaz mıyım?
Ne düşünüyorsun? Şimdi sen sıkı takipçilerimizden birisin çünkü.
Ben bayağı sıkı takipçinim. Ayrıca çok da mutluyum. Çocukluk hobini bugüne kadar taşıdın.
Bir kere değil birkaç kere, 10 kere bayağı sayıda izliyorum videonu.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık. Ali Selim de babasının yanında yer aldı. Onun için de ayrı seviniyorum. 90'lı yıllara gidiyorum tabii. Videoları izlerken de o günler aklıma geliyor. Ayrıca o yıllarda ben yeni arabayı kullanmaya başlamıştım. Hatırlar mısın Gökhan?
Hatırlamaz mıyım?
O ayrı bir heyecandı benim için. Okuldan geliyordu Gökhan. Hazırlanıp hızlıca çıkıyorduk. Bir şeyler yiyip Lego almak için. Tabii üst raflarda pahalı ürünler oluyordu. O zaman da kısıtlı bütçeyle en alt raflara bakıyorduk. Gökhan da o kıpkırmızı olmuş gözleriyle bana, anne ne olur bugün de bir tane alalım. Tamam oğlum, bakıyoruz en az parçalı olan Lego kutularına bakıyorduk, alıyorduk. Mutlu şekilde eve gidiyorduk.
Evet.
Sonra tekrarı tekrarı ve şimdi 2023 Gökhan kendi çabalarıyla, emeğiyle, kazançlarıyla bir sürü hazırlık yaptı ve bu aşamaya geldi. Çok mutluyum. Başarısı devam etsin. Lütfen siz de oğlumu takip edin, abone olun.
Lütfen arkadaşlar.
<laughs>
Evet, annemin vurguladığı gibi kanalı beğenirseniz, videoları, abone de olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet. Evet.
Anne hatırlıyor musun? Burada ufak ufak setler var. Mesela şu seninle beraber aldığımız ikinci set.
Evet.
Beraber.
Çok tatlı.
Arkadaşlar giderdik. Annem böyle saatlerce benim böyle kısıtlı imkanlarla o dönem seçmemi beklerdi. Bir tane de alırdık böyle. Gerçekten o zaman Türkiye'de her yerde Lego da satılmıyordu. Hatırlıyorsun anne. Yani sadece orası vardı benim bildiğim.
Tabii, tabii. Ve orası vardı.
Ve çok da imkan yoktu. Kılavuzdan bakardık böyle.
Evet.
Her şeyi seçemezdik. Şimdi böyle ben de o dönemleri yaşadığım hislerin aynısını Ali Selim de yaşasın diye aslında Ali Selim'e hatıra biriktirmek amacıyla bu kanalı yaptım.
Aynen öyle. Evet.
Belli bir takipçiye de ulaştık. Umarım güzel yorumlar da geliyor. Umarım beraber böyle güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Emeğine sağlık. Emeğine sağlık oğlum. Dediğim gibi <laughs> izleyicilerinden şey istiyorum, yani abone olsunlar, takip etsinler. <laughs> Ali Selim'i de çok beğeniyorlar, seviyorlar. Ben de yorumları okuyorum. Her yorumu okuyorum. Teşekkür ederim. Senin ellerine sağlık. Eşi de sabırla Gökhan'ın odada çalışmasını sabırla dışarıda bekliyor. Onun da ayrı bir emeği var. Gelinime de çok teşekkür ediyorum burada.
Evet, Kübra'ya buradan teşekkür ediyoruz.
Ona destek verdiği için. Evet.
Peki şehir nasıl anne? Hep böyle videolardan izlemek dışında nasıl görüyorsun? Onu bir yorumlarını alalım çok kısaca.
Şimdi sana birkaç kere de söyledim. Gerçek odanın içinde şehir çok ayrı duruyor. Videoda izlerken çok ayrı duruyor. Gerçek yani şu halde izleyince çok farklı, çok daha güzel, çok daha canlı görünüyor.
Aha. <laughs> Harika. En çok sevdiğin bina hangisi?
En çok sevdiğim bina otel vardı. Şu otel, butik otelimiz var.
Evet, butik otel. O benim de favorilerimden.
Şu Nerede bir tane şu var.
Evet, Corner Garage.
Ondan sonra onu çok beğeniyorum. Şu izleyicilerinin şeyiydi bu, fikriydi, park yap.
Evet, bir arkadaşımız önermişti.
Gerçekten evet, çok güzel oldu o da. Orası değerlenmiş oldu. Valla ben her şeyini beğeniyorum çünkü oğlumun ve Ali Selim'in emeği olduğu için çirkin diyeceğim bir olay yok. Ali Selim'in de burada bir sürü katkısı var.
Evet.
Yani çok beğeniyorum. Hiç, yani bir anneye beğeniyor musun diye sorulmaz.
<laughs>
Yani çok eline sağlık. Çok gerçekçi.
Teşekkür ederiz anneciğim.
Gerçekten tüneller öyle. Ondan sonra şu evet, evet,
Oldukça büyük emek var ve Ali Selim her noktasında anne, biliyor musun? İlmek ilmek şu parçaların hepsini, Ali Selim tek tek şunların hepsini o kadar fazla yardım etti ki o olmasa gerçekten zordu bazı şeyleri yapmak.
evet, evet, evet. Evet. Bir de Ali Selim 3-4 sene öncesinden Lego oynamaya başladı. Çok alışkın. Eli çok yatkın maşallah.
Evet.
Babasıyla beraber o da bir oyun alanı bulmuş oldu ayrıca. Hem beynini çalıştırıyor, el becerisini çalıştırıyor. Onun için de ayrıca seviniyorum torunum için. Güzel ilerler inşallah, büyür kanalın. Ve izleyicilerin, seyircilerin de şey diyor yorumlarda, kanalımız diye sahiplenmişler.
İnşallah, teşekkür ederim.
O da çok hoşuma gidiyor.
Evet, hepsine teşekkür ediyoruz.
Yani yolunuz açık olsun oğlum.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Mutluluk versin evinizde.
Sağ ol. İyi ki varsın sen de.
Siz de iyi ki varsınız.
Senin o bana yaptığın katkılar aynı zamanda Ali Selim'in de geleceğini etkiledi. Ben bazı konularda belki bazı şeyleri çok güzel yapamayabileceğim ama Ali Selim'e en azından ışık tutacak bu hareketler.
Evet.
Onun geleceği için. Ali Selim, sen bir şeyler söylemek ister misin babacığım?
İnşallah.
İstemiyor musun? Sen şehrimizi seviyorsun zaten.
Ali Selim alışkın zaten.
Tamam. O zaman teşekkür ediyoruz anne tekrardan kanalımıza geldiğin için.
Estağfurullah. Olur mu? Ben teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
O zaman videoyu kapatmadan önce takipçilerimizi bizi izledikleri için teşekkür edelim.
Teşekkür ederiz.
Annemin de söylediği gibi öncesinde hazırlanmadık arkadaşlar bu arada.
Evet.
Annem takip edilmesini, videoların beğenmesini tamamen kendi inisiyatifiyle söyledi.
Çok doğaçlama oldu.
Onu da belirtmekte fayda görüyorum.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Benim dileğim o. Teşekkür ederiz. Oğlum, elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi seviyorum.
Evet.
Ayrıca takipçilerini de seviyorum, tanımasam da.
<laughs> Teşekkür ederiz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere.